Ya bir şey söyleyeceğim de yanlış anlamazsan, bak burası Müslüman bir ülke senin kafanda var başörtü Elinde su var, millet oruç tutuyor, ayıp değil mi ya? Sen kimsin ki? Bak sana şöyle söyleyeyim bak, sakin olmaya çalışıyorum sağ, İçinizden 20 estağfurullah çekin ne şey söyler misiniz? Git buradan bak git Benim canımı sıkıyorsun git Her gördüğün insanı böyle hoca mı? her gördüğün sakallıyı da deden sanma Rıdvan Çakmak Selamünaleyküm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Türkiye'de yapılmamış çok efsane bir sosyal deney videosu ile karşınızdayım. Bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar siz beni sevmiyor musunuz? Ben bunu anladım çünkü sosyal deney dışı bir video attığım zaman hiçbir videomu izlemiyorsunuz. Yani bu video 10.000 like da gelse artık gönlümü alamazsınız bunu da ben buradan söyleyeyim. Her neyse bir olayı açıklayayım ben. Bugün bana Nuran arkadaşım yardımcı olacak. Nuran nasılsın, iyisin? Teşekkür ediyorum, sen nasılsın? İyi valla, biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Bugün arkadaşlar insanların yanında Nuran oturacak, elinde bir su olacak. Tam böyle keki yemeye çalıştığı sırada falan ben geleceğim elimde tespihle. Diyeceğim ki işte sen nasıl bir Müslümansın, başının kapalılığından utan, sen niye oruç tutmuyorsun? vesaire vesaire. Bakalım insanlara ne tepkiler verecekler, çok merak ediyorum. Bu arada lütfen beni linçlemeyin. Şu an bu videoyu çekerken büyük bir linç kokusu alıyorum. İnşallah linçlenmeyiz. Sizi seviyorum. Video başlamadan önce de beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim. Ya bacım kurbanınız olayım. Bak sen başın kapalı gelmişsin insanların içinde su içiyorsun. Sabahtan beri 50 kişi uyardım. Sabahtan beri 50 kişi uyardım. Sen gelmişsin insanların içinde su içiyorsun. Ayıp değil mi ya Ramazan ayında? Belki hastalığı vardır ama nereden biliyorsun? Nasıl yani? hastalığı vardır belki. Ya hastalığı olabilir. Ben ona bir şey demiyorum ama insanların içinde. Bak ben buradan geçiyorum oruçluydum belki ya. Tamam canınızı istedim. İstedi tabi susuzluktan geberiyorum sabahtan beri. Böyle demeniz de aslında oruç tutmaya aykırı değil mi ama? Nasıl oruç tutmaya aykırı? Yani çok canım istedi falan diyorsunuz. E canım istedi. Hmm. Su içmeye canım isteyemez mi? Yani sonuçta sizi ilgilendirmiyor kimin oruç tut kimin tutmayacağı ya da şu an bugün yaşadığı herhangi bir sağlık probleminden dolayı tutamıyor olabilir. Aynen öyle yani. Bu yaptığınız biraz yani... saygısızlık ya... sizi ilgilendirmiyor. Bakmadan geçmeniz lazım madem <laughs> Ya sizi. baktım sabahleyin Yorum çocuklar Yorum yapmanız gerekmiyor ki Yapmadan geçin yani Sabah baktım çocuklar dondurma yiyor Dedim, Evet çocuklar dondurma yiyebilir Ya yiyebilir. böyle olmaz bu ülke böyle gitmez Nasıl yani böyle gitmez <laughs> bu ülkenin nasıl gideceğini siz karar anlayabilirsiniz Bakın şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim Bakın bizim ileride çocuklarımız olacak Evet. Çocuklarımız olacak bizim çocuklarımız da böyle yetişirse maazallah Şimdi bu ablalarından... Bence gayet bilinçli yetişir o zaman çocuklar. Niye oruç tutmamak, insanların içinde su içmek mi bilinçlilik? Hayır ben ondan hayır, bahsetmiyorum. Neyden bahsediyorsunuz? Gider misiniz? Aynı misin? rahatsız oluyorum. Giderim de ben de rahatsız olayım. İçmeyin o kardeşim. Tamam bakmayın. Ya. Sizden Gidin. rahatsız oluyorum. Vallahi evet, yaptım. Biz de şu an sizin burada varlığınızdan rahatsız oluyoruz. Bakmayıp giderseniz çok sevinirim. Neyden rahatsız oldunuz? Yani şu an varlığınızda benimle konuşmanızdan rahatsız oluyorum. Ya abi ya ülkenin halini görüyor musun ya? Ülkenin halinde ne var kardeşim? Ya abi bak gelmiş yani yani su, su içiyorum. Müslümanız içiyor. burada hepimiz. Ya kardeşim, Herkes orucunu tutan tutan da evet. kendine tutar. Tutmayan da kendine tutmaz. Ya, abi çocuklarımız falan böyle gelirse Ya geç. Geç ona, Herkesin Herkesin görüşüne kardeşim saygı duyacaksın. Eyvallah. Aynen. Öyle. Abi. Eyvallah. Hepimiz Müslümanız. Abi, belki bacılarımızdan birisi veya ikisi sinirisi ilaç kullanıyor. Evet. Doğru. Ya ben seni kullanıyor. anlıyorum. Ya, benim Hayır. Hayır bu şekilde yapılması alakalı ya? Yapmanız ya. yanlış. Bence siz yanlış yollarsınız. Hayır değilim. Tamam siz çocuklarınızı kendi bildiğiniz gibi yetiştirin. Evden dışarı çıkarmayın. Çıkmaz. Öğrenizden çıkamaz. etkilenirler Allah korusun. Bak burası Müslüman bir ülke. Senin kafanda var başörtü. Elinde su var. Millet oruç tutuyor. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya? Yani. Bak beyefendi belki oruçlu burada. Sen onu rahatsız ediyorsun. Beni rahatsız ediyorsun. Göz zevkin tamam, bozuyorsun. Sorunum, sizin sorunum ki. Bak yanlış yapıyorsun. Burası sen kafirlik yapıyorsun. Tamam. Ne sen kafirlik ya? yapıyorsun. Haksız değil miyim? Beyefendi haklı Pardon Belki oruçluyum ya nasıl içiyorsunuz Efendim Nasıl istiyorsanız Efendim? haklı ya yani, nasıl oruçluyum ya nasıl beyefendi? içiyorsunuz Oruçlu musunuz beyefendi Yani değilim de yani oruçlu da olabilirdim yani Evet oruçlu da olabilirdi Ayıp değil mi ya Tarzanız mı ayı Efendim Sizin yaptığınız ayıp Neden Herkes kendime sürprenmiş iki ayı Sana mı verecek hesabını hanımefendi Ya öyle, öyle değil ya. öyle değil Adam da haksız değil mi ya Ne polerik ya siz de haksızsınız şu anda mesela bence. Tamam kardeşim. Bana göre de sen haksızsın. Ya ha belki ben burada oruçta olabilirim. Yanımda su içiyor. Olabilir. Sen kendin için tutuyorsun haklını. Yok ben haksızım, Ha ben haklı değil miyim? Ha, haklısınız tabii ki de ya. Değil mi? Tabii. Ha belki hastayım da siz nereden biliyorsunuz? Hastaysan evinde duracaksın. Şu anda Müslüman ülkede yaşıyoruz. Eee? Yani e, şu anda taktığınız başörtü de tam takıl değil yani. Şu saçınız hep gözüküyor yani. Sizi ne ilgilendiriyor? Bir de yani başörtü takıyorsunuz, su içiyorsunuz yanımda. Bir de hani oruç tutmanız gerekiyor. Evet, oruç tutmanız gerekiyordu. Ayıp denen bir şey var ya. Siz de Müslüman değil başörtü takıyorsunuz ama suyu da içiyorsunuz. Içmiyorsunuz. tamam diyorum ki. Yanlış anlamayın bak. Burası Müslüman bir ülke. Kafanda takmışsın başörtüyü. insan içinde gelmişsin kardeşim, oruç ayında. Kardeşim sana ne? Sen oruç. Sen Oruç ayında gelmiş sana su içiyor. Sana ne kardeşim? O, kendi tercihi sana mı soracağız ne içip ne, ne, ne içeceğimizi? E sorması Altını lazım. ama isterse kapatır isterse açar. Ne isterse yapar. Herkes saygı duyacaksın. Bu kadar basit. Niye Kaçma sak... davranma. Peki saygı duyuyorum ben zaten. E, Yaptığın yanlış bir şey yani onu söylüyorum. Yanlış, başka bir şey değil. Yanlışım ne? Kardeşim sen karışamazsın. İsterse öyle yapar isterse başka türlü yapar. Sana mı soracak? Sen kimsin Çok ki? Canım. Bak sana şöyle söyleyeyim. Bak sakin olmaya çalışıyorum. Çok sakin sakin, olun. Olun. sakin Bak zaten hocam. Ben İçinizden ben 20 estağfurullah çekin. Bakın burası Müslüman bir ülke. Bacım. Sen benim bacım sayılırsın. Tamam mı? Burası Müslüman bir ülke. Ben senin bacın falan değilim ya. Hepimiz Müslümanlıkta kardeşi. Zaten evet. ben havadan geldik. Tamam mı? Ama bunları söyleme hakkım yok. bir şey söyler misiniz? Yok bir şey. Sen... Sataşıyor arkadaşlar. Sataşma değil kardeşim ya. ya. başı kapalıyım. Su içemezmiş. Yani bu ya bu... Yo, gelin buradan kardeşim, koyarsın. Ben uzaktan bak, anlamıyorum. Karış... git buradan bak git. Ben can sıkıyorsun git. Tamam sakin olun ya. Ne abarttınız ya? Efendim, boş şey verin Efendim? Neden pek duymuyor. Yaklaşır mısınız biraz? Neden hanımefendi? Ya bu hafta Kimle? Hanımefendi. Bir şey söyler misiniz? Yok, kimsenin bir şey söylemesine Hapkes gerek yok. Bir şey su içemezmiş. İçemez. Böyle söylüyor. <laughs> Uyarıyorum işte. Can de böyle laflama gerek yok Oğlum kalk. Ben... Hayır, beni anlamadın. Söyle. Evet herkes herkese herkes saygı duyuyor. Sana mı düştü? İçebiliyor, yiyebiliyor. Ya yalnız Eşit içebilir, yiyebilir de ben oruçluyum mesela burada niye benim gözümün önünde yapıyor? O zaman sen de dışarı çık. Aynen öyle. Çok mantıklı konuştunuz. Bir tane bir ben de olsun yani. Ne işi var? Aynen. Pardon Aynen. diksiyon dersi mi aldınız? Aynen. Ha, tamam. Bak orada simit satıyorlar. Ya da ne bileyim başkası döner. Ha sen niye simit satıyorsun? Ayıp değil mi günah oruç ayında? kimin ya isterse tutar istemez i̇şte herkes, tutmaz. Herkes, herkes hürdür yani. Müslüman zaten istiyorsan saygı duymaya emrediyor kardeşim? Başkasından özel şeyine giremezsiniz yani. Kendi yani. ya. hakim olacaksınız bu kadar. Nefsime ben hakim olurum da bunlar yüzünden ben nefsime de hakim olamam. Bir şey de yapamam. Şu haline bakın ya. Ama bu mu Müslümanlık? Bu ya? ya? lütfen gider misiniz buradan? Bu mu Müslümanlık ya? Gider misiniz lütfen? Sizin sizi ne ilgilendiriyor? Sizi ilgilendirmez Kafire bak ya. Ya ben giderim de ayıptır ya. Günahtır ya. Ya, ya tamam, iyi de ayıp olsun. Allah Allah hoca mısınız siz? Ne alakası var? Her gördüğün insanı böyle hoca sanma, her gördüğün sakallıyı da deden sanma. Rıdvan Çakmak. E tamam kadın oruç tutmuyor gelmiş kafasında başörtü var elinde. Sana ne bunlar? Nasıl sana ne ya? Bas bayağı. Ben de şu an su içeriyorum. Ama, Ama öyle olmaz ki abi. Ne nasıl olacak? Ya? Yani ayıptır bir sürü insan oruç tutuyor ya. Ne yapayım ben? Kendimden etmiyor bana mı tutuyor? Valla bilmiyorum da bence yanlış ama, düşünüyorsun. Bilmiyorsun, bildiğin yoldan devam et. Yanlış düşünüyorsun ama. Sana ne benim yanlış düşüneceğim ya? Bence yanlış düşün. Ben ülkeyi düzeltmek Ülke adına. Ben mi? Yok ben ülkeyi, ülkeyi düz... kurtarmak, düzeltmek sana mı kalmış? İyi sen bilirsin abi ne diyeyim. Yanlış bildiğiniz yolda yürüyün o zaman. Hiç kimseye karışma. Niye? Öyle. Tamam. Git baş köşesinden buraya. Yani şimdi bir de biz kafamızı dinlemeye geldik. Yani şimdi o mudur, o mudur tartışacak bir Sonra tartışmak zorunda değiliz. Doğru söylüyorsun da abi ben haklıyım bence. Ya haklıysan mahkeme git kardeşim mahkeme de hak mahkeme de. Şair misin maşallah abi. Peki niye yaptığı yanlıştır? Kurban olayım bana bir mantık karşılaştırsın şimdi. Neden? Yani yaptığı niye yanlış, yanlış olsun? Herkes oruç tutmak zorunda değil zaten. Ama dinimiz diyor ki oruç tutsun herkes. Ya, herkes inanmak zorunda değil. Yani böyle de bir kayda var. Ama dinimizde işte bu arkadaş inançlı ki başörtü takmış. Ya olabilir. İnançlı oldu halde tutmuyordur. Seferidir evet. bir şey olabilir. Her şey olabilir yani. Aynen ya da bir rahatsızlığı vardır yani bilmeden niye yargılıyorsunuz ki insanları? Siz şimdi bu arkadaşım mı haklı buldunuz? Evet. Saçmalık mı? Bu, bu arkadaş haklı. Sizin yaptınız saçmalık. Benim yaptım. Evet. Siz bana mı yetiştiniz? Şunlara Beyefendiler de gidiyor orada. Valla ayıptır ayıp. Ülke elden gidiyor <laughs> haberimiz yok. <laughs> Ülke elden gidiyor. Hanımefendi biz size bir sosyal deney yapıyorduk aslında. mi? <laughs> Şöyle gelirsen. Bakın kameramız şu taraftaydı. <laughs> hani bakalım ne tepki vereceksiniz diye çok merak ettik. Evet, şöyle bir kameramızı el sallarsanız hatıra kalsın. Ya, hele, o, he, hele, buradan da, diyorum. Gider misiniz ya? Buradan artık. da kamerayla çekiliyor. Bu, bu arada. Evet. Sosyal deney çekiyoruz. <laughs> evet yani. <laughs> <Çok> sosyal <sinirlendim> ya. <laughs> Bakın şu abi sonra da fark etti. Çünkü <laughs> yani e, ilaç kullananlar da <laughs> tabii ki de. Çok Vardır. De. Sen de salla gel. <laughs> ya yani yaptığı şey hani bana göre yanlış olabilir ama tabii yanlış. Yani, ama yanlış, yanlış değil mi? Yaptığı şey yanlış. Yanlış yanlış. Bir sıkıntı olmaz mı beni linçlerler şimdi? Linçlenecek bir şey yapmadınız ki aslında. Yani bilmiyorum hani tepki falan gösterdim ya. Küfür falan ederler bir şey yaparlar O zaman bulanıklaştırayım mı şey sana yüzünü? Bulanıklaştırırsanız olur da diğer türlü paylaşmayın. Tamam sıkıntı yok eyvallah. Bir el sallarsanız söyle. Bu bir sosyal deneydi şaka yaptım. Sosyal deney yapıyorduk da. <laughs> Arkadaş bizim ekipten de. Siz de çok güzel tepki verdiniz hepiniz. Çok teşekkür ederim. Ben sizi buraya çağırıyordum ya kamera şuradaydı o yüzden çağırıyordum aslında. Abi rezil olduk ne yaptık ya? Yani? <laughs> yok yok estağfurullah çok güzel tepki verdiniz. Rezil ama şu an sallayalım bari şey güzel tepki verdiniz. <laughs> Kamerayı arıyor abi de sabahtan beri sosyal deneyim <laughs> diyor. Bak kamera şurada ağacın arkasında. Yok ben öyle zannettim ya. He şöyle bir hesallarsan abi. Yani böyle bir şeyler çok yaşandığı için açıkçası böyle bir şey olduğuna ihtimal getirmedim de Hı -hı. sosyal deney olduğuna. <laughs> <laughs> Doğru ama çok yaşanıyor evet, ben. Evet çok yaşanıyor ne yazık. Şöyle bir hesallarsanız kameramıza. <laughs>